Merhaba minnoşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün atıştırmalıklar videosu çekmek istedik. Bazılarını yedik, bazılarını ilk defa tadacağız. Hadi başlayalım. Şimdi bu yeni çıkmış Pepsi Mango.
<laughs> Sihirli şapkamdan çıktığını niye söylemiyorsun?
Evet, hepsi sihirli şapkadan çıktı.
Evet.
Bu limonlu, bunu daha önce denedik ama bunu denemedik. Ama bunları bir dakika bırakalım şimdi. Hangisinden başlayalım?
Gözünü kapat ve bence birini seç.
Hmm. Oo, pizza kraker.
Oo.
Bu bizim çocukluğumuzun vazgeçilmezi ya. Hop. Hmm.
Hmm. Bunu deli gibi yiyordum ya.
Evet. Bunu böyle bir sürü atıp ağzına ondan sonra çiğnemek çok eğlenceli olurdu.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şeker komasına gireriz.
Karar veremiyorum.
Sıra bende o zaman.
<laughs> Aa, şunu deneyelim bak. Bunu böyle bir şey ilk defa gördüm.
Bakayım.
Bilenler var mı?
Evet. Oo.
Bunu deneyelim. Nasıl bir şeymiş?
Neymiş bu? Yupo.
Yupo. Dışı çikolata, içi jel diyor.
Hmm, bakalım. Bu ara e, içecekleri açsak mı?
Açalım.
<laughs> İçi.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şu mangoyu açalım o zaman. Bunu daha önce içmedik.
İçinde beş tane var. Bu şekilde.
Bakalım nasılmış.
Mango. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlaç gibi kokuyor.
Almayın. <laughs>
Bunu şimdi benim de mi denemem lazım?
Evet. Bence almasınlar.
İlaç gibi kokuyor.
Mesela bu çok başarılı. Değil mi? Olmamış.
Ama uzakta durabilir mi bir
Şunun tadına bakalım. Nasılmış?
Mangolu kola mı olur ya?
Hmm. Bildiğim bir tat. Böyle bir şey vardı ama bir türlü anımsayamadım şu anda. Bayramları hatırlattı ya. Güzel. Sevdim.
Almam.
Hmm.
Şu yeni çıkmış, şunu deneyelim.
Adı neymiş? Kinder Delice.
Delice. Delice yiyelim o zaman.
Esasında delice değil ama öyle yazıyor.
Ne diyor? Ha. Nasıl okunuyor? Delis mi? Kardeş payı. Al bakalım.
Kardeş payı mı?
Hmm, çok güzel. Başarılı.
Delice yenir.
Kinder yapıyor bu işi.
<laughs> Delice. Vallahi hepsini yedik ya.
Şunu, şunu açalım.
Adaya da <laughs> verecektik sözü.
Ada gebertecek bizi.
Benim burada ilginç olarak gördüğüm ne var biliyor musun? Şu marshmallow var. Haribo'nun. Bu ilginç.
Onun mesela dışında çikolata yazıyor ama çikolata neresinde bakalım.
Yani bunu bize işkence olsun diye mi aldın?
Evet.
<laughs>
Ben almadım. Sen şapkadan çıkardın. Ee, yersen. <laughs> Bunu açalım. Bıçak mı getirseydik?
Açayım ben. Bıçak getirseydik.
Sen kalkmalısın.
Oh.
Marshmallow. İçinde çikolata var. Tabii bu hepsini bir seferde yediği için göremediniz. Ben şöyle göstereyim. Çok başarılı. Çok lezzetli.
Çocuk ya da büyük ol.
Çok güzel.
Güzelmiş.
Evet. Bu da yeni.
Kedi gibi.
Bunu da daha önce gör... gör... Ne oldu?
Şu ama.
Bunu da daha önce görmedim. Bunu şeyden aldım arkadaşlar. Yine açamıyorum.
Açamıyoruz.
Yapamıyorum bu işi. Heh, açtım. Bu sütlükte satılıyor.
O zaman soğuk mu durması lazım?
Soğuk. Evet.
Allah.
Dök tamam mı onu? İki saat yer, ev temizleyelim ondan sonra.
Nereden açtın bunu?
Buradan açınız yazan yerden değil. Orası kesin. <laughs>
<laughs> Koskoca buradan açıldı sesi. Evet, nasıl?
Yani çok bir bombası yok. Klasik.
Hmm.
Şunu da ben daha önce görmedim. Görenler vardır belki. Bunu açalım.
Adı ne?
Eti combo. Aa tabii ya, eti ko- yok o jumbo'ydu ama ya. Eti jumbo. Bunda combo yazıyor.
Reklamları da ne kadar çok izlediğimiz bu şekilde belli oluyor.
<laughs>
Tamam, o kadar açma.
Yarı yarıya yiyelim ya. Yarısını da ben yiyeyim.
Bisküvitli çikolatayı çok seviyorum ya. Eti yapıyor bu iş. Eti!
Hmm. Tatlı tuzlu karışımı gibi.
Anlam veremediğim bir şey var diyorsun.
Evet. Mesela ben şunu çok severim. Bu mutlaka hep evimde vardır. Bunda aynı tadı vermiyor. Bu çok lezzetli. Bunu
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Konuya geri dönelim. Neymiş bu?
tut, çek, çevir, ısır. <laughs> Slogan da koymuşlar üzerine.
Şey ya, talimat vermiş ya. Tut, çek, çevir, ısır.
Yemesini bilmiyorsan öğren.
<laughs> İçinde beş tane var.
Tabii ki. M and M's.
Trans yağ içermez.
Ay çok güzeller.
Oh, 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 oh.
Hadi bakalım. Hmm. Bunu sevmeyen yoktur herhalde. Şundan neler çıkacak?
Bu neymiş? Ülker Mini All Star. Ha. Metro Coco Star al beni.
Hepsini küçültüp bir pakete koymuşlar. Karar veremeyenler için hepsi bir arada.
Aa evet ya, gerçekten karar veremeyenler için.
<laughs> Aynen. Onu da ilk defa gördüm.
Ben kutu açma özürlüyüm biliyorsun ya.
Ay çok cici. <laughs> Şöyle bir dakika dizelim. Başka ne var?
Al beni. O kadar.
Dört tane. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Tek atımlık.
Aynen.
Benim en sevdiğim bu. Kokostar. Onu yiyeceğim.
Benim en sevdiğim de bu. Al beni.
Evet, sen al beni çok seversin. Bakar mısınız ya? Çok cici. <laughs>
Hmm. Hmm.
Bu ne? Diyet yapanlar mı yiyor? Kalorisiz mi bu?
Onun üç çeşidi vardı. Bakayım bu ne? Bu bu sade olan.
Mısır ve pirinç.
Mısır patla.
Pirinç. Mısır ve pirinç.
Ha, mısır ve pirinç patlaymış.
Aç bakalım.
Bunun zaten üç çeşidi var. Bir acılısı var. Acılı baharatlı. Bir de peynirlisi var.
Baharatlı, peynirli. Peynirli atıştırmalıkları sevmiyorum.
Ha, neden geçen gece tuzlu tuzlu diye aranıyordun evde?
Tuzlu başka, peynirli başka.
Al.
Çok ağır kokabiliyorlar.
Kokla bakayım nasıl kokuyor.
Patlamış mısır gibi kokuyor.
Evet. Zaten patlamış mısır. Bence. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Bunda bu kaç gram ki? altmış dört gram. Aa, bu rejim yapanlara göre değil ki ya ama her şey var bunda.
Yağlı, evet. Elim yağlandı.
Bunda her şey var ya.
Ben öyle düşünmüştüm. Demek ki atıştırmalıkmış.
Hmm. Ben de öyle düşünmüştüm. Hani bunları kim alır? Atıştırmalık yapanlar alır demiştim.
Bu bizim jenerasyonumuzun.
Evet, bunu oldlar hatırlar. Old olanlar bunu hatırlar. <laughs> Marketlerde böyle plastik bir şeyin içindeydi, hatırlar mısın böyle plastik? Onun içinde böyle delicesine doldururlardı.
Hmm. Küçük küçük, evet. Küçük küçük.
Oradan alırdık, böyle elimizi sokar bir tane alırdık. Üzerinde bak ne yazıyor? R var, I var, O var. Sende Ç var.
Ç.
O zaman bunları böyle yaparsak ne yazarız?
Çiro.
Çiro.
Yani.
<laughs> Mesela
<laughs> Roiç.
Roiç de yazabilirsin.
Ya bırak, ver şunu. Bir şey çıkacak sandım. Ne mana yazmışlar ki onları? Bir anlam da çıkmıyor.
Nasıl? Eskiden bunları toplar ismimizi yazmaya çalışırdık.
Öyle mi yapardık?
Evet, evet.
Hiç hatırlamıyorum.
Siz yapmazmışsınız demek. Hmm.
Hmm.
Sonra bunu alıp da
Evet. Aynen ya.
böyle böyle yapmayan yoktur herhalde bunu. Bakalım ne kadar düz olacak diye.
Leblebi tozu vardı ya.
Hala var.
Efsane. Nerede var?
Satılıyor.
Ben hiçbir markette görmedim.
Hmm, markette yok.
Sen seç şimdi. Hadi bakalım bunu seç.
Hmm.
<laughs> Neden?
Bunu, onu en son seçmek istiyorum çünkü o kadar ekşi bir şey yedikten sonra bir daha bir şey yiyemem.
Şuna bakalım.
O ne ya?
Yoğurt. Ya ben hatırlar mısın şeyde çalışırken ofiste kahvaltılık gibi vardı.
Evet.
Alıyordum ama ondan bulamadım. Danino'nun muydu? O çok güzeldi ya.
Çok doğru. Bunun içinde arkadaşlar evden gelen her şey özenle yıkandığı için hala ıslak.
Hepsi sabunla yıkandığı için. Şunu yapmayan var mı peki?
Al bakalım.
Bu ondan değil tam ama. Bakalım.
Şimdiye kadar yediklerim içinde en çok hangisini yerim diye sorarsan inanmayacaksın ama ben bunu yerim.
Evet. Evet ya, çok lezzet, çok başarılıymış.
Gong. Çok iyi.
Hmm.
Kırsaydın dişlerini.
Hmm.
<laughs>
Çok sert.
Hmm.
No no no. Kaldır, yemem ben onu, çok sert. Ay.
Ya şu penguini açmaya gereksinim var mı?
Yok.
Bunu biliyoruz zaten. Pengui de varmış.
O zaten şeyle aynı ya tadı. Diğer yediğimle.
Evet. Aynı.
Paketini değiştirmiş sadece.
Aynı.
İlk yediğimizle aynı.
Bence internet açmaya da gerek yok. Bunu yemeyen yoktur yani.
Ya ben onu zaten evet istiyorum diye aldım.
Evet, sen istiyorsun diye aldık herhalde bunu. Tamam.
Şunu da sonra kahveyle yerim.
Burçak. Sütlü çikolatalı bu Nescafe ile
O bizim benim favorim. Nescafe'min yanına favorim.
efsane.
Eğer bir şeyle yiyece-, içeceksem kahvemi mutlaka onunla içerim.
Ama bak şu merak ettiğim şeylerden birisi. Mesela ben bunu yemedim. Hoşbeş vişneli.
Vişneli. Ben şunu yedim. Misket limonlusu.
Aa, o ne?
Bu çok başarılı.
Ha, onu yedik evet. Tamam.
Şimdi bunu yemedik. Bunu açalım bakalım. Vişneli. Mayhoş mu? Nasıl?
Bu işte biliyorsun ben çok acayip bir boş boğazım. Her şeyi yerim ama boş boğaz da her şeyi yiyen ne denmezdi. Ne derlerdi boş boğaza?
Boş boğaz başka bir şey. Sen pis boğazsın.
Heh, teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs>
Boş boğaz durup dururken konuşan mıydı ya?
Evet. Pot kıran. Ama boş boğazsın. O söylenir mi? Güzel. Güzel güzel.
Hmm.
Ağızda patlıyor vişne.
Ay sonradan
Mayhoş.
çok ekşi oluyor.
Bu da böyle büyük tekli poşetlerde satılırdı ya etici.
Bundan bir paket alıp hepsini yiyordum ben ya. Eskiden ne kadar çok abur cubur varmış.
Biz, biz kardeşimle şey yapardık. Böyle önce kenarlarını kemirirdik. <laughs> Sonra ortasını.
Hmm.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bu çok başarılı bir kek ama artık otobüslerde karşımıza çıkıyor.
Otobüslerde.
Yazık oldu buna. Açmayacağım bunu. Bunun tadını bilmeyen yoktur herhalde.
Yani.
Zaten buradakilerin hiçbirinin tadını bilmeyen yoktur da. Yine bazılarını denememiştik.
Şimdi daha yumuşak.
Hadi.
Eskiden sert miydi ki?
Hadi artık şunu deneyelim. Bunu ilk defa deneyeceğiz.
Şimdi biz bunu yemiyoruz değil mi?
Yok.
Tamam, bunu yemiştik zaten, herkes yemiştir bence. Yani hoşbeş misket dumanını yemeyen yoktur. Fakat
Bunu da çok fena tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok. Açmayacağım bunu da.
açmayacağım mı?
Yok, açmayacağım. Çok şey oldum ya. Şiştim.
Bence bunu açmalısın. Bunu açalım.
Açayım mı? Bu çok başarılı. Bunun bir de Hindistan cevizlisi var.
Evet.
Ben onu alıyorum ya bazen. Ondan yoktu. Bunu aldım bu sefer. Fındıklı.
Ve işte
Genelde Hindistan cevizi, böyle üstü Hindistan cevizli kaplısını alıyorum.
Nirvana.
Çok başarılı.
Nirvana'ya çıkartır mı adamı?
Çıkartır. Çubuk şeklinde olanı var ya, alıyorum bazen.
Hmm.
Tık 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 yiyorsun. O da çok başarılı. Aynı tat.
Yani
Ben seviyorum.
bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Beni çekmiyor ya.
Zaten ben alıyorum.
Of nasıl bir şey bu falan demiyorum yani.
<laughs> Zaten ben alıyorum. Ben alınca yiyorsun ama.
Yani sen alıyorsun.
Yarısını sen yiyorsun.
Şimdi gözümün önünde yiyorsun. Ne yapayım yani? Yemeyeyim mi?
O karışmış. Onu at kenara. <laughs>
Bounty.
O Hindistan cevizli zaten şey yedik. Coco Star yedik. Onun aynısı. Hindistan cevizli harika bir çikolata. İstersen yiyelim.
Coco Star yedin.
Yedim. Sen yemedin, evet.
Evet. Coco Star'ı gömdün. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Hep bunu yememek için yapıyorsun değil mi? Bundan kaçıyor şu an.
Ekşi.
<laughs>
Al bakalım yarısını ye. Bounty.
Al, büyük olan senin olsun. Herkes gövdesi kadar. Hmm. Çok güzel. Birçok pahalı çikolataya tercih ederim. Çok seviyorum Hindistan cevizi çikolata.
Coco Star mı bu mu?
Bence ikisinin tadı da aynı. Coco Star biraz daha yumuşak. Bu biraz daha sert.
Daha iri değil mi?
Hı hı. Yoksa tadı aynı.
Tamam, okey. O zaman Ülker dokuz kat.
Evet ya, onun evet onun böyle eskiden paketi daha şeydi, değişikti.
seksenlerin.
Böyle görünce çok duygulandım. Bayağıdır da görmüyordum ha. Öyle alayım dedim.
O şeydi, plastiğin içindeydi, böyle çekerdik, orada dururdu.
Evet. Açılırdı böyle. Döndüre döndüre açardın onu.
Hmm.
Çok fena.
Muzlu almışım.
Bunu açalım mı?
Boneo. Bunu ben çok yerdim.
Evet, bu çok lezzetli bir şey.
Hadi aç. İnsülin direncim tavan şu anda.
Böyle iki tane çıkıyor içinden arkadaşlar. Ay, kırılmış. Nasıl yapacağız bunu?
Kırdın mı?
Ben kırmadım. Muhtemelen yıkarken kırmışımdır.
Acımasızca böyle çitileyerek.
Hepsini sabunla yıka.
Bunun da buradan açımızı var.
Ben talimatlara uymam. Tabii ki çok lezzetli.
Hmm.
Ah. İnsanın şurasında kaçıyor ya böyle. Sinir bozucu.
Ve kaldık.
Artık ve artık bununla bitirelim. Açamıyorum bak.
O açılmaz o ya. At onu sen.
<laughs> Açacağım.
Üzerinde buradan açılmaz diye bir şey var mı?
Galiba. <laughs> Evet.
Evet. Şimdi.
Şimdi neymiş bu? Çok gördük ama hiç yemedik. Önce ekşi sonra tatlı. Ben şu rengini seçeyim. Başlıyorum.
Su. Touch Kids.
Just Surf After Page. Bu neliymiş?
At bakalım ağzına.
Ama çok ekşi olabilir.
Yala o zaman.
<laughs>
Ha, oradan.
Kaçamaz, kaçamazsın. Hadi.
<clears throat> En ekşisi bu şu yok, hangisi şudur herhalde değil mi? En ekşisi budur.
Bilmiyorum.
Bir kere atacağım, bir daha yemem.
Tamam, ben de bir tane yedim.
Niye bunlar ne olacak? Bunların hepsini sana yedireceğim ben.
Paketine geri koyacağız. Duracak evde.
Bu bana ait.
<laughs> Korktuğum kadar yokmuş.
Limonluymuş bu.
Limonlu mu?
Hmm.
Vav, vav patlamıyor. Zaten ağzımız içi çok tatlı olduğu için bence direkt o ekşiliği verdi. Yoksa bu kadar da olmazdı herhalde. <laughs> Var yok değil.
Oo.
<laughs>
Oh.
Oy. Vallahi biraz yorucu ve nasıl derler? Şeker patlamalı bir video oldu.
Şu anda evet. Çok tatlı bir adam oldum ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün böyle çok da yemediğimiz, bize yabancı olan lezzetleri denedik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Kaç tane çekim yaptın?
Ne bileyim altı yedi.
Al bakalım. Şimdi bunların hepsini yiyeceksin.
Orayı
on tane mi yemek istiyorsun? Daha da mı fazla yemek istiyorsun?
Yok be, yetti. Hadi kalk videoyu hemen yetiştir.
Aç ağzını. Aç ağzını aç.
Hemen videoyu yetiştir.